Nurhan'la Lezzet Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ağızda dağılan, çok beğenilen reçelli kurabiye tarifimle geldim. Öncelikle derin bir kaba 250 gram oda sıcaklığında beklettiğim margarini alıyorum. 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı pudra şekerini ekliyorum. Margarin iyice yumuşayana kadar yoğuruyorum. 4 su bardağı unu yavaş yavaş yoğurarak karışıma ilave ediyorum. Yoğurma işlemi bittiğinde ceviz büyüklüğünde parçalar alıp şekil veriyorum. Hamur bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Şekil verdiğim kurabiyelerin ortasına çukur açıyorum. Herhangi bir aparat yoksa bunu elinizle de yapabilirsiniz. Hazırladığım kurabiyeleri 170 derecede önceden ısıttığım fırınıma veriyorum. Yaklaşık 10 dakika pişirdikten sonra fırından çıkartıp vişne reçelini kaşık yardımıyla açtığım boşluklara ekleyip 5 dakika daha fırına alıp pişiriyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.